Merhaba arkadaşlar, Kahve Faslı Sevinç'e hoş geldiniz. 27 Ekim 2 Kasım haftası Yengeç Burcu'nun kahve falını yapıyorum arkadaşlar. Bakalım neler söyleyeceğim. Tabii ki birinci kanalım da var, Kahve Faslı. Oraya da kesinlikle Kasım ayı tarot yorumlarınız bitmiştir. 12 ev açılımları yaptım arkadaşlar. Bütün burçlar attım. İzlemenizi tavsiye ederim. Evet, şimdi şöyle bir bakalım. Bireysel danışmanlık veriyorum. Telefon numaramı açıklamalar kısmında ve yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Bir dileğiniz kabul olacak arkadaşlar. Kendinizi güçlü hissedeceksiniz. Bu dileğinizin kabul olmasıyla kendinizi güçlü hissedip bütün sıkıntılarınızı da boşaltıp dökeceksiniz gibi gözüküyor. Aile içinde gelecek haberler, aile içinden başlayıp dışarıya doğru taşan konuşmalar olacak. Çok duygusal olacağınız bir süreç sizi bekliyor. Fazlasıyla dışarıya doğru taşan aşırı derecede konuşmalar var arkadaşlar. İş dünyanıza geldiğimde biraz daha kendinizi bulduğunuz, kendinizi güvende hissetmek istediğiniz bir süreçte giriyorsunuz. Burada H harfi var arkadaşlar. N harfi var ve sizi ne kadar ilgilendirir bilemem. Ha artık bir ayrılığa mı geldiniz yoksa mesafeleri aza mı indiriyorsunuz, köprü görevi mi yapıyorsunuz veya birilerini barıştırabilirsiniz bu süreçte gözüküyor. Evet, bu konuyla ilgili gerçekten de iyi olacak çünkü uzun zamandır her iki tarafın mutsuzluğu ve her iki tarafın stresi, belki siz de bu konuyla ilgili aile içinde çok yoğun bir şekilde onların bu durumuna çok üzülüyor veya kafanıza takıyor olabilirsiniz. Bu konuyla ilgili bir durumun gelişeceğini gösteriyor. Evet, burada baktığımda burada özellikle harfler çok çıkmış. N harfi, G harfi, 9 görüyorum, 6 görüyorum. Ondan sonra Z harfi görüyorum, V harfi görüyorum. Fazlasıyla harfler var. Sayılar ve harfler bu dönemde aynı harfler, aynı sayıları çok fazla görebilirsiniz. Bunlara çok çok dikkat edin. Size belki bir şeyler anlatmaya çalışabilir arkadaşlar gibi görüyorum. Evet, bu konuyla ilgili şunu söylemek istiyorum. Hani içinde hastanız varsa ve bu konuyla ilgili biraz tedirgin ve düşünceliyseniz biraz daha yoğun bir şekilde bununla ilgileneceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Evet, baktığımda geceleri ya uyumuyorsunuz ya da gerçekten burada uzaktan birini mi düşünüyorsunuz? Yoksa burada çoluğunuzun, çocuğunuzun, belki kendinizin yuvayla ilgili kurmak istedikleri yuvayla ilgili belki çocuklarıyla ilgili bir gündeminiz çok fazla olacak bu hafta. Onların aile içindeki bir gündeminiz olacak. Belki işsizdir, belki çocukları vardır, okula gidiyordur, sorunları vardır. Onların sorunları size bu hafta çok fazla yansıyacak gözüküyor arkadaşlar.
Evet, ileri diye şöyle bir baktığımda biraz daha ileriye gittiğimizde iş hayatınızda biraz bu konuyla ilgili de aslında biraz daha sıkıntıların olduğu gözüküyor. Belki de biraz daha ya işsiz olan birisi var, ya işiyle bir sorunu olan var, iş sorunu olan bir insan olabilir. Biraz bu konularla ilgili de biraz sıkıntılarınızın olduğu bir hafta sizi bekliyor gözüküyor. Bu durumun biraz daha bir süresinin olacağını, bu süreyi atlatacaklarını gösteriyor. Ama bu süreyi atlatana kadar belki 3 ay olabilir, 3 gün, 3 ay, 3 hafta, 3 gün çok az belki haber beklediği yerlerden haber bekliyorsa, böyle bir durum varsa veya hemen hemen 2 ay sürebilir gibi geliyor burada. Hani çocuklarımın veya kendimin şansı iyi gitmiyor veya şanssız hissediyorum. Çok fazla şanssızlıklar birbirini kovalıyor olabilir gibi düşünebilirsiniz özellikle. Bu konuda gerçekten şans istiyorum diyebileceğiniz bir sürece giriyorsunuz gibi gözüküyor. Her ne olursa olsun yine de ayaktasınız ve mücadelenizi bırakmayacaksınız. Bir de çevreyle ilgili bir telaşınız olacak arkadaşlar. Bu telaş bir evle ilgili olabilir, ev alım satım olabilir, birinin eviyle ilgili bir sorunu olabilir. Ondan sonra efendim yani veya evinde ilgili bir yapılması gereken bir yerler olabilir, çıkabilir ya da işte efendim ya da evinde bir sorunu vardır. Bu konuyla ilgili de çevreyle bir durum içine veya bu konuda biraz gündeminizde olacak ve bununla ilgili de bir karar vermek zorunda kalacaksınız. Ya bu evi satmak mı, ya başka bir şey yapmak mı, ya da bu kişilere biraz daha artık bilemiyorum. Bu konuyla ilgili de bir gündeminiz olacak arkadaşlar. Evet, ya uzağa gidenleriniz olacak yani ya da uzaktan yine gelenleriniz olacak bu süreçte. Kendinizi böyle daha fazlasıyla kendinizi ifade etmek, özellikle kendinizi anlatabilmek, kendinizi dile getirmek daha fazlasıyla gündeminizde olacağını gösteriyor gibi gözüküyor. Evet, yollarınızın birçoğu kapalıyken birkaç tanesinin de açık olması, evet, sıkıntılı bir süreçten sonra aydınlık bir sürece geçeceğiniz gözüküyor arkadaşlar. Hayatta biraz sizi mücadele bekliyor ya da böyle hastaya mı bakıyorsunuz, hastalarınız mı var bilmiyorum ya da hani içinde hasta mı var, biraz da bu konularla ilgili bir gündeminiz var. Hastaneyle ilgili bir durumunuzun da olacağını gösteriyor arkadaşlar aile içinde.
Evet, bir bakalım. İnşallah bütün sıkıntılarınız aksın aksın gitsin çok çabuk. Feraha çıkın arkadaşlar. İnşallah da öyle olacak. Kendiliğinden akacak gidecek ama tabii ki süreç biraz bizim için ne kadar artık önemli olabilir bilmiyorum ama içinizin daha fazlasıyla açılacağını, kendinizi ferah hissedeceksiniz. Kendinizi bu süreçte biraz daha içinizdeki sıkıntıların gitmesiyle rahatlayacaksınız ama tabii bu süreç yani bazen mutluluk, bazen hüzün, bazen işte efendim bazı mücadelelerle geçiyor hayatımız. Evet, aslında bakın burada yani gördüğüm kadarıyla dimdikte duruyorsunuz yani. Dimdikte duruyorsunuz. Bir şeyin başarısını tadını çıkaracaksınız. Bakın yine burada gemi yolculuğu yapabilirsiniz arkadaşlar. Gemiler var. Gemi yolculuğu. Burada bir atınız var. Sanki çamura batmış. Atın üstündeki ve at ilerleyemiyorsunuz. Birine kavuşmak gibi bir durum olabilir. Ama bir engelden dolayı gelemiyor olabildiğini düşünüyorum. Buradaki durum arkadaşlar. İçinizde bir gözyaşı var ya, eğer burada özellikle namaz kılarken belki de bir konu hakkında bir gözyaşı yapıyorsunuz. Gözüküyor, bir dileğiniz var bu konuyla ilgili de hem de gözyaşı dökerek anlatıyorsunuz. Burada K harfi var arkadaşlar. Evet, bir aile içinde belki 2-4 kişiye karşı bir kazanç elde etmek istiyorsunuz. Yani sıkıntılarınızdan kurtulmak istiyorsunuz. Evet, burada baktığımda yine bakın 9 harfi sizin için gözüküyor arkadaşlar. 6 veya 9. Sizin için çok anlam olabilir. Özellikle bu harfleri de bir dönemde bir bakmanızda fayda var diyebilirim. Evet, 9'dan sonra 10 gelir, bir tamamlanmayı gösterir arkadaşlar diye düşünüyorum. 6'da genellikle biliyorsunuz ki biraz daha hayatımızda özellikle yani topluluklarla, ilişkilerle, yardımlaşmayla çok çok bağdaştırılır. Bu konuyla ilgili yine söyleyebilirim. Yine baktığımda arkadaşlar burada özellikle gördüğüm kadarıyla 9. evimiz de bizim 8-9 yolculuklarla ilgiliydi galiba. Yolculuklarla ilgili bir gündeminiz olabilir. Aniden bir yere gitmeniz gerekebilir. Burada 6'da tahminime yine hastalıklar, sağlık konusu çok fazlasıyla gündeminizde olacakmış gibi gözüküyor Yengeç Burcu. Evet.
Bakalım arkadaşlar. Ayıralım şöyle aşk hayatınıza şöyle bir bakalım. Burası olsun iş hayatınız. Burası olsun sağlık konuları. Evet, aşk hayatınızda arkadaşlar bir şekilde üzüldüğünüz gözüküyor. Bir şeye üzülüyorsunuz. Çok streslisiniz bugünlerde. Korkuyorsunuz. Yani emek veriyorum, emeğimin karşılığını görebilecek miyim, alabilecek miyim dediğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Ya da çok stresli ya da korkuyorsunuz. Kaybetme korkusu da olabilir arkadaşlar. Burada asası diyor ki hayır, tutkulu bir aşkınız var. Korku, evet, bunun bitmesinden korkuyor olabilirsiniz. Belki de bunun verdiği bir üzerinizde stres olabilir dedi. Özellikle bu hafta. Özellikle iş hayatınıza baktığımda böyle bir üzüldüğünüz duruyor. Yani bir şey size yaptığınız bir şeyden pişmanlık duyup çok üzüleceksiniz. Yani veya ağlayacaksınız, gözyaşı dökeceksiniz. Yaptığınız bir yanlış olabilir arkadaşlar iş hayatınızla ilgili. Ya da bir kaybınız olabilir, işten çıkma gibi de olabilir. Ama her ne olursa olsun bakın büyücü kartıyla bu durumu çok çabuk toparlayacak, iyileştireceksiniz. Öncekinden daha da iyi olacak dedi. Evet, biraz üzüntü var. Üzülüyorsunuz. Belki de bunu kendinize çok dert ettiğiniz bir durum var. Ama bu konu şifalanacak ve iyileşecek. Hem de sizin tarafınızdan iyileşecek gibi gözüküyor. İlahinin de yardımı, desteği de var. Bu konuda işinizde çok başarılısınız diyor. Aslında büyücü yeteneklisiniz ve yeteneğinize güvenin. Ellerinizle yaptığınız bir işiniz var. Bunu iyi, iyi bir şekilde kullanabileceksiniz de söylüyor. Kesinlikle korkmayın veya üzülmeyin. Evet, yanlış yapmadan doğruyu da öğrenemeyiz diye bir laf var. Bu konuyla ilgili çok fazla kafanıza takmanıza gerek yok diyor. Sağlık konusunda dünya kartı bir tamamlanmanın olacağını, hayatınızda bu zamana kadar uğraştığınız, belki sağlığınızla o çok fazla uğraştığınız ya da aile içinde bir sağlık sorunuyla çok fazla uğraştıysanız bununla da bir tamamlanma olacak ama iyi yönde olacak. Çünkü burada para prensi geldi. Bu konuyla ilgili artık sağlığınıza kavuşup önünüze bakacaksınız. Daha da sağlıklı bir şekilde ilerleyeceksiniz gözüküyor. Kafanıza o kadar takmaya gerek yok dedi bu konuyla ilgili. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.